Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Ücretli çalışanların gözü kulağı yeni asgari ücretteydi ve rakam dün açıklandı. Net 2825 lira olarak duyuruldu. Bugün programımızda DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu ile asgari ücreti konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Çerkezoğlu yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Arzu Hanım, asgari ücret açıklandı. İlk sormak istediğim, işçi asgari ücretli istediğini alabildi mi?
Kuşkusuz aslında açıklanan bu asgari ücret rakamı bir işçinin ailesiyle birlikte 2021 yılı boyunca geçinebileceği bir ücret değil. Beklentilerin çok altında. İşçiler olarak bizim taleplerimiz insan onuruna yakışır bir asgari ücretti. Yıllar içerisindeki kayıpları gideren, pandemi koşullarındaki zorlukları, sıkıntıları giderebilecek bir asgari ücret konusunda bir çalışma yürüttük, bir mücadele yürüttük bir ay boyunca. DİSK olarak bizim önerimiz 3800 lira olması ve tümüyle vergi dışı bırakılması yönündeydi ama ne yazık ki hükümet ve işveren bir kez daha asgari ücreti bütün bu önerileri ve uyarıları göz ardı ederek 2825 lira gibi bir rakam olarak belirledi. Beklentilerin çok çok altında maalesef.
Evet. Arzu Hanım, peki asgari geçim indirimi de bu ücrete dahil değil mi? Yani net rakamdan bahsediyoruz ama bir asgari geçim oranı da var. Aynı zamanda aslında brüt ücrete baktığımız zaman zaten rakam çok daha artıyor. Sizin de belirttiğiniz gibi vergi kesintileri var. Biraz detaylandırabilir miyiz?
Evet, bu konu tabii çok önemli. Yani asgari ücret üzerinde, Türkiye'de bütün ücretler üzerinde çok büyük bir vergi yükü var. Aslında dünyanın en adaletsiz vergi sistemlerinden birisi Türkiye'de. Devletin topladığı toplam vergilerin %65'i dolaylı vergiler. Yani en zenginin de en yoksulun da aynı miktarda ödediği KDV, ÖTV gibi dolaylı vergiler. Böyle bir oran dünyanın hiçbir ülkesinde yok. Ayrıca ücretler üzerindeki vergi yükü de giderek daha fazla artırıldı. Vergi dilimleri yoluyla ve doğrudan ücretten kesilen vergilerle. Üstelik asgari geçim indirimi dediğimiz, daha önce bizim vergi iadesi diye bildiğimiz, yaşı biraz daha benim gibi fazla olanlar hatırlar. Eskiden yaptığımız bütün harcamalar için fiş fatura toplardık. Sonra ay sonunda onlar evlerde yazılırdı, verilirdi ve daha sonra vergi iadesi olarak devletten geri alınırdı. 2008'e kadar bu uygulama böyleydi. 2008'de yasa ve uygulama değiştirildi ve asgari geçim indirimi getirildi. Bu vergi iadesi dediğimiz Devletin destek olarak verdiği rakam asgari ücretin içerisine dahil ediliyor ve AGİ dahil bir asgari ücret rakamı açıklanıyor. Dün Çalışma Bakanı tarafından açıklanan asgari ücretin içerisinde yine bu asgari geçim indirimi dediğimiz AGİ de dahil ve bu bir ücretin parçası değil. AGİ ücretin parçası değildir. Devlet tarafından ödenen bir katkıdır. İşveren ödemez AGİ'yi. Dolayısıyla aslına bakarsanız 268 lirası dün açıklanan rakamın 268 lirası AGİ, asgari ücret AGİ'yi düştüğümüzde net 2557 lira. Yani devlet işverenin işçiye ödeyeceği miktar 2557 lira. Ama yıllardır AGİ dahil hesaplandığı için, AGİ dahil kamuoyuna açıklandığı için asgari ücret olduğundan da yüksek açıklanıyor. Oysa dünkü rakam açısından baktığımızda 2825 lira asgari ücret, evet, ama bu AGİ dahil rakamdır. İşverenin ödediği miktar 2557 liradır. Çünkü AGİ ücretin bir parçası değildir. İşveren tarafından ödenmez. Devletin yaptığı bir katkıdır.
Evet, şimdi vatandaş dar gelirli, tabii bu geçim derdinden dolayı çok şikayet ediyor. Açlık sınırı rakamlarına da bakınca bu ücret dar gelirli için, özellikle tek maaşlı, tek asgari ücretli bir aile için ne ifade ediyor?
Bu rakam tek kişinin çalıştığı bir aile için, bir dar gelirli için gerçekten bir sefalet ücreti, bir açlık ücreti. Özellikle vergiyle ilgili bir şey daha eklemek isterim, müsaadenizle unutmayalım.
Buyurun lütfen.
Ücretler üzerindeki vergi yükünün bir başka önemli yönü de sürekli milli gelir ve enflasyon oranında artırılmayarak düşük tutulan vergi dilimleri nedeniyle bütün çalışanların çok hızlı bir biçimde vergi dilimine girmesi ve örneğin Ocak'ta, Şubat'ta aldığımız ücretlerle Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta aldığımız ücretlerin daha da düştüğü bir süreci yaşıyor olmamız. Yani vergi adaletsizliğinin bir başka yolu da devlet tarafından hayata geçirilen bu vergi dilimleri politikası. Bunu da altını çizmek isterim. Ve asgari ücretin ve bütün ücretlerin asgari ücret düzeyindeki miktarının vergi dışı bırakılması son derece önemlidir. Asgari ücret tümüyle vergi dışı bırakılmalıdır ve özellikle de kesinti yükü hazineden karşılanmalıdır dedik. Ve özellikle de bu pandemi sürecinde bir sosyal devlet anlayışı gereğince bunun yapılmasının gerektiğini altını bir kez daha çizmek isterim. Bu ülkede yıllardır 2008 yılından bu yana işverenlere 5 puanlık SGK prim desteği veriliyor.
Ve bunun toplam tutarı 2010 yılından beri 150 milyar liraya ulaştı ve bu destek hazineden veriliyor. İşçilere 2008 yılından beri işverenlere verilen bu destek işçilere neden verilmesin? Şimdi değilse ne zaman verilecektir? Yani asgari ücretin brütünün net olarak ödenmesi işçilere, vergi dışı bırakılması ve kesinti yükünün hazineden karşılanması asgari ücretin bir nebze daha yükseltilmesi açısından son derece önemlidir. Bütün bu politikalar hayata geçirilmediği için bu konudaki önerilerimiz, 3 konfederasyon olarak yaptığımız açıklamalar, bu konuda 3 konfederasyon olarak da hükümetle, kamuoyuyla paylaştığımız öneriler dikkate alınmadığı için belirlenen bu rakam bir ailenin geçinmesi için gerekli rakamın çok çok uzağındadır. Açıkça bir açlık ücretidir, sefalet ücretidir. TÜİK'in biliyorsunuz belirlediği bir rakam var. TÜİK her yıl Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 3. toplantısına bir işçinin geçinebilmesi için bir asgari bir miktar hesaplar ve sunar. Kasım 2020 itibariyle TÜİK bir işçinin, tek başına bir işçinin yaşayabilmesi için gerekli miktarı 2792 lira olarak hesapladı ve komisyonda yaklaşık 30 lira üstünü bir asgari ücret olarak belirledi. Fakat TÜİK'in yaptığı hesap bir asgari ücret değildir. Asgari ücret bu değildir. Asgari ücret bütün uluslararası standartlara göre işçinin ailesiyle birlikte yaşayacağı ücret olmalıdır. Yani tek bir işçi için 2792 lira olarak yapılan TÜİK hesabı işçinin ailesi, çocukları hesaba katılarak asgari ücretin belirlenmesi gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Mesela biz 3800 lira rakamını belirlerken kriterlerimizden bir tanesi 3 ayrı hesaplama yapıp ortalamasını almıştık biliyorsunuz. Bunu sizin ekranlarınızda da paylaşmıştık.
Evet.
Birincisi yoksulluk sınırıydı. Yani biz diyoruz ki en azından yoksulluk sınırı bu ülkede 8.000 liranın üzerinde. Biz diyoruz ki en azından bir hanede, bir evde iki kişi çalıştığında o eve en azından bir yoksulluk sınırı kadar bir para girebilsin. 3800 rakamının birinci hesaplama yöntemi buydu. Ama bırakın yoksulluk sınırını, açlık sınırı düzeyinde bir asgari ücret bugün belirlenmiş oldu. Geçen yılda yine 2020 yılında da daha yılın ikinci ayında açlık sınırının altına düşen bir asgari ücretle yaşamak zorunda kaldı milyonlarca insan. Bu yılda yine aynı politikanın devam ettiğini ve 2825 lira rakamının da çok açık bir biçimde daha yılın ilk aylarında açlık sınırının altına gerileyeceği çok açık. Bir başka noktada özellikle dün bakanın açıklamasında enflasyonu ezdirmedik çalışanlarımızı diyor. Kasım ayı enflasyonu açıklandı en son.
Evet, tabii Kasım ayı enflasyonu baz alınıyor. Henüz Aralık ayı enflasyonu da açıklanmadı. Biraz daha yüksek çıkacağı da aslında öngörülerde var. Evet, sizi dinliyoruz Arzu Hanım, buyurun.
Evet.
Mutlaka tabii ki daha yüksek çıkacak. Yıl sonu beklentiler de zaten o düzeyde. Kasım ayı enflasyonu evet açıklandı en son. Ortalama enflasyon 14.03. Fakat gıda enflasyonu resmi enflasyonla bile, resmi rakamlarla bile gıda enflasyonu %21'in üzerinde. Bu bir yıl önceki aynı ayın enflasyonuna göre çok çok yüksek. Dolayısıyla gerçek enflasyonun işte tek tek gıda ürünlerindeki enflasyonu da hesaplıyor TÜİK, aynı TÜİK. Mesela kuru fasulyede çok mutfaklarımızın temel kullandığımız gıda maddelerinden bir tanesi kuru fasulyede enflasyon %60'ın üzerinde ya da işte ayçiçek yağında yine benzer oranlarda. Yani gıda enflasyonunun içerisinde de temel en çok asgari ücretin tükettiği ürünler açısından baktığımızda enflasyon, gerçek enflasyon, bırakın TÜİK rakamlarını, her gün hepimizin çarşıya, pazara, bakkala gittiğimizde gördüğümüz, yaşadığımız enflasyon çok daha yüksek. O nedenle yıllardır asgari ücretin alım gücü giderek daha fazla geriliyor ve bu nedenle de çok hızla açlık sınırının altına düşen, bırakın yoksulluk sınırını, bir asgari ücret bir kez daha bu ülkede milyonlarca insana reva görülmüştür. Bu asla kabul edilemez. Türkiye'de asgari ücret bir ortalama ücrettir, bir sembolik ücret değildir. Türkiye'de çalışanların yarısı asgari ücret ve civarında ücretle çalışmaktadır. Dolayısıyla bir ortalama ücret haline gelmiş olan asgari ücret o nedenle son derece önemlidir. Ve bu şekilde işverenin sevgisi bırakılmaz.
Evet Arzu Hanım, sizlerin aslında raporlarına da yansıdı. Az önce dediğiniz gibi aslında ortalama ücrettir asgari ücret diye. Avrupa ortalaması %9 asgari ücretli, Türkiye'de %57. Dediğim gibi raporlarınızda detayları var ama çalışanların yarısından fazlası asgari ücretli. Peki bu alan için ne yapılması gerekiyor? Yani eskiden bir ortalama ücret vardı. Şu an artık bu ortadan kalkmış gözüküyor. Bu alan için önerileriniz neler?
Çok haklısınız. Yani Türkiye'de asgari ücret bir ortalama ücret, Avrupa ülkeleri ortalaması %8-9 civarında. Genellikle birçok gelişmiş Avrupa ülkesinde asgari ücretle çalışanların oranı %2-3'ü geçmez. Ama Türkiye'de bir ortalama ücret. Bunun her şeyden önce nedeni şu. Özellikle 12 Eylül'den bu yana uygulanan politikalar, yani her şeyin ama her şeyin işçilerin sendikalaşmasının önünde engel olması, yasalar, mevzuat, getirilen çift baraj sistemleri, yetki mekanizmaları, işveren tutumu, devletin tutumu, bütün bunlar Türkiye'de sendikalı işçi oranını ve sendikal haklarını kullanabilen toplu iş sözleşmesi kapsamındaki işçi oranını giderek daha fazla düşürdü. Bugün Türkiye'de her 100 işçiden sadece 10'u sendikalı, her 100 işçiden sadece 7'si toplu sözleşme kapsamında, kayıt dışıyla birlikte hesapladığımızda. Hatta özel sektörde toplu sözleşme kapsamı %5,5'lara kadar düşüyor.
Bir ülkede sendikalaşma oranı ne kadar düşükse, toplu sözleşme kapsamı ne kadar darsa asgari ücretle çalışanların oranı o kadar artar. Türkiye'de asgari ücreti hem de bu kadar düşük, açlık sınırının altına gerileyen bir asgari ücreti bir ortalama ücret haline getiren şey, vasıflı iş gücü diye tarif ettiğimiz üniversite mezunlarının, beyaz yakalı diye tarif edilen işte mühendislerin, avukatların, mimarların da işçileştiği ve birçoğunun asgari ücret düzeyinde ücretle çalışmak zorunda olduğu bu tablonun temel nedeni sendikalaşmanın önündeki engeller, sendikal hakların kullanımının önündeki engellerdir her şeyden önce. O yüzden birincisi asgari ücret demokratik bir biçimde belirlenmelidir. Yani gerçek bir toplu pazarlıkla belirlenmelidir. Bütün sendikaların söz sahibi olduğu ve uyuşmazlık durumunda grev hakkının olduğu bir gerçek toplu pazarlıkla belirlenmeli ve aynı zamanda da hepsinden önemlisi belki de sendikalaşmanın önündeki engellerin kaldırılması ve işçilerin sendikal haklarını kullanabildiği bir çalışma hayatının olması lazımdır. Bunlar böyle olmadığı sürece hem asgari ücret bu kadar düşük düzeylerde olmaya devam eder hem de asgari ücret bir ortalama ücret olarak Türkiye'de çalışma hayatı açısından bu düzeydeki bir asgari ücretin bir ortalama ücret haline geldiği bir tabloyu yaşarız. O nedenle biz özellikle bu süreçte 2021 yılı asgari ücreti açısından bir şeyin daha altını çizmek isterim ki gerçekten bu tablo kabul edilemez. Yani bu rakamla, bu asgari ücretle 2021 yılı boyunca işçilerin geçinmesi, <clears throat> ailesiyle birlikte geçinmesi mümkün değildir. O nedenle biz 2021 yılı asgari ücretin yükseltilmesi ve vergi dışı bırakılması, kesinti yükünün hazineden karşılanması taleplerimizle 1 Ocak'tan itibaren asgari ücreti gündemde tutmaya ve bu konuda bütün işçi arkadaşlarımızla birlikte bir mücadeleyi sürdürmeye kararlıyız.
Evet, Avrupa ülkelerindeki asgari ücretli oranıyla karşılaştırdık. Bir de tabii rakamı sormak isterim size. Yine rakamın da döviz bazında çok geride kaldığını görüyoruz. Son rakam kıyasladığımız zaman Avrupa ülkeleriyle döviz karşısındaki pozisyonu nedir asgari ücretin?
Türkiye asgari ücretin en düşük olduğu ülkelerden bir tanesi. Hem biraz önce konuştuğumuz gibi asgari ücretle çalışanların oranının çok yüksek olduğu ama aynı zamanda da en düşük asgari ücretin olduğu ülkelerden birisi. Hem Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde hem de OECD ülkeleri içerisinde, yani 37 OECD ülkesi içerisinde asgari ücretin en düşük olduğu dördüncü ülkeyiz. Ve bu özellikle son 10 yılda bu sıralamada daha gerilere doğru ilerledi Türkiye. Yani 2010 civarında, 2010'lu yıllarda 12-13. Sıradayken asgari ücret sıralamasında OECD ülkeleri içerisinde Türkiye şu an sondan dördüncü. Yani Sırbistan, Bulgaristan ve Arnavutluk'tan sonra dolar bazında karşılaştırıldığında en düşük asgari ücretli ülkelerden bir tanesiyiz.
Dolar kuruna göre tabii değişiyor. Özellikle doların çok yükseldiği dönemlerde hatta 300 doların altına kadar da gerilediği oldu asgari ücretin. Ama dolar bazında düşündüğümüzde yine gerilemeyi gösteren bir başka önemli gösterge de altın fiyatları biliyorsunuz. Merkez Bankası'nın belirlediği altın fiyatları açısından bakıldığında da asgari ücret çok ciddi bir biçimde geriledi, alım gücü düştü ve aynı zamanda da dünyada en düşük asgari ücretin olduğu ülkelerden bir tanesi. Zaten çok güncel bir konu var. Dün çokça konuşuldu. Mutlaka siz de değerlendirmişsinizdir. İstanbul Ticaret Odası bir bülten yayınladı hafta sonu ve burada şöyle bir rakam paylaştılar. Aslında bu her şeyi anlatıyor. Meselenin ne olduğunu da çok açık gösteriyor. Uluslararası sermayeyi, yabancı sermayeyi Türkiye'ye çekebilmek açısından şunu söylüyorlar Ticaret Odası yayınında. Türkiye'de saatlik işçi maliyeti 5,6 dolar ama Almanya'da 47,2 dolar. Dolayısıyla gelin Türkiye'de yatırım yapın. Burası bir ucuz emek cenneti diyor İstanbul Ticaret Odası. Tam 8 kat, tam 8 kat Türkiye'de iş gücü maliyeti, işçi maliyeti, saatlik işçi maliyeti daha düşük. Bunun en temel nedenlerinden bir tanesi asgari ücret üzerindeki ve bütün ücretler üzerindeki bu baskılama politikası. Aslında bütün mesele budur. Bizim asgari ücret mücadelemizin de temel meselesi budur. Yani ülkeyi uluslararası sermayeye, Türkiye'yi, ülkemizi ve işçi sınıfını uluslararası sermayeye bir ucuz iş gücü olarak pazarlamak isteyenlerle insanca yaşamak isteyen Türkiye işçi sınıfı arasındaki mücadeledir. Bütün mesele budur. Asgari ücret de bunun çok temel bir aracıdır, çok temel bir mücadele alanıdır.
Evet, Türkiye'de çalışma saatlerinin de çok yüksek olduğunu aslında sıklıkla dile getirirsiniz Arzu Hanım. Bu açıdan da baktığımızda asgari ücretli için durum daha da mı zor oluyor acaba?
Tabii yani birçok Avrupa ülkesinde asgari ücret saat üzerinden hesaplanır. Yani saatlik bir asgari ücret vardır. Bizde ay üzerinden hesaplanıyor. Çalışma saatleriyle birlikte düşündüğümüzde hani biraz önceki karşılaştırmalarla beraber ifade etmek isterim ki saatler üzerinden, çalışma saatleri üzerinden düşündüğümde durum daha da vahim ülkemizde. Çünkü Türkiye OECD ülkeleri içerisinde en uzun çalışma saatlerinin olduğu ikinci ülke. Sadece Kolombiyalı işçi kardeşlerimiz bizden biraz daha, bir yarım saat yanılmıyorsam, daha uzun çalışıyor haftalık çalışma saati olarak ortalama. Ama Türkiye'de çalışma saatleri son derece yüksek. Dolayısıyla işçilik maliyeti işverenler açısından son derece düşük. Bu pandemide bile böyle olmaya devam etti. Hani pandemiden dolayı hep işte ekonomik sıkıntı var. İşverenler özellikle bunu söylüyorlar. Evet, birçok işveren işini kaybetmiş olabilir. Küçük esnaf, işverenler hakikaten çok zor durumda. Devlet hiçbir katkı vermiyor. Yüz binlerce iş yeri kapandı. Ama özellikle büyük sermaye, büyük şirketler sermayenin kârı açısından baktığımızda pandemide bile bir gerileme yok.
Gayri safi yurt içi hasıla verilerine baktığımızda Türkiye İstatistik Kurumu'nun 3. çeyrek verileri açıklandı biliyorsunuz. 3. çeyrek verilerine baktığımızda gayri safi yurt içi hasılanın da emeğin yani işçilerin işçilik maliyetinin aldığı pay %33'ten 30'a gerilemiş ama şirketlerin karı %50'den 55'e artmış durumda. Pandemide bile durum bu. Çünkü Türkiye'de ücretleri baskılayan, sürekli olarak işçilik maliyetlerini düşürmeyi hedefleyen ve sendikasızlaşma yoluyla işçilerin hem ücretlerini hem sosyal haklarını baskılayan, işte ikide bir kıdem tazminatı gibi en temel iş güvencesini ortadan kaldırmayı hedeflemeye dönük girişimlerin sürekli gündeme getirildiği yıllardır bir tercih söz konusu, bir yönetme anlayışı, bir politika söz konusu. O nedenle aslında asgari ücrette çalışma hayatına ilişkin, işçi sınıfına ilişkin iktidarın ve sermayenin politikalarının toplam bakış açısının çok temel bir parçası. Asgari ücreti de sürekli olarak düşük belirleme ve asgari ücret tespit komisyonu masasında işverenle hükümetin iki rızanın arasında ben bunu uygun gördüm. Herkes de buna rıza gösterecek yaklaşımı asla kabul edilemez.
Evet, pandeminin tabii etkisi de bu sene oldukça söz konusu ve önümüzdeki yıl 2021 yılında da aşı çalışmaları tabii sürüyor ama bunun da bir zaman alacağı öngörülüyor. Pandeminin etkisinin yansıtılması talebinizi de dile getirmiştiniz. Pandemide iş kaybı, gelir kaybı çok yaşadı. Özellikle dar gelirli, ücretsiz izinler, kısa çalışma ödenekleri. Bu asgari ücret bu gelir kaybını kapsadı mı? Sizin talepleriniz orada göz önüne alınabildi mi?
Maalesef özellikle biz hep şunu söyledik. Yani bu yıl asgari ücretle ilgili bütün konuşmalarımızda kurduğumuz bütün cümlelerin başında 2021 yılı asgari ücretinin her zamankinden daha önemli olduğunu. Pandemi evet çok ciddi bir sağlık krizi ama aynı zamanda ilk günden beri söylediğimiz gibi çok önemli, bu kadar büyük bir pandeminin çok önemli toplumsal ve ekonomik sonuçları olacağı açıktı ve bunu yaşıyoruz zaten. Üstelik Türkiye bu pandemiye olan süreçlerde yakalanmadı. Yani zaten çok ciddi bir ekonomik krizin içerisindeyken ve bu krizin bütün yıkıcı etkilerini, işsizlikten ücretlerin baskılanması, gelir dağılımı adaletsizliğine kadar bu krizin bütün yıkıcı etkilerini biz yaşıyorken Covid-19 pandemisine yakalandık. O nedenle yaşanan bütün bu olumsuzlukları, yani Türkiye tarihinin en büyük iş ve istihdam kaybını yaşıyoruz şu anda. İşsizlikteki olumsuz tablo çok daha derinleşti. Bugün Türkiye'de özellikle genç işsizliği ve kadın işsizliği ürkütücü boyutlarda. Her evde bir işsiz var, her evde bir üniversite mezunu işsiz var. Çok ciddi gelir kaybı yaşadık. Yani hepimizin gelirlerinde bir düşüş oldu.
2 milyonun üzerindeki işçi arkadaşımız günde 39 lira, ayda 1168 lira gibi bir ücretle, ücretsiz izin dayatmasıyla karşı karşıya kaldı ve bu ücretle yaşamaya mahkum edildi. Fabrikalar, iş yerleri üretimlerini düşürdüğü için kısa çalışma ödeneğiyle çok ciddi gelir kayıpları yaşandı. Birçok iş yeri kapandığı için milyonlarca insan işini kaybetti. Kendi adına çalışan küçük esnaf, serbest çalışanlar işini yapamaz hale geldi. Gelirleri neredeyse sıfırlandı. Şimdi böyle bir tabloda pandeminin yarattığı bütün ekonomik ve toplumsal yıkımı bir miktar azaltmak açısından asgari ücret çok temel bir sosyal politika aracı. O nedenle diyoruz ki pandemide sosyal politika şarttır, sosyal devlet şarttır. Devlet artık, hükümet artık sosyal devleti hatırlamalıdır. Hem bir takım destekler, katkılar ki sosyal koruma kalkanı adı altında işte 45 milyara yakın destek verdik deniliyor. Hazineden ödenen tek bir kuruş yoktur işçiye, emekçiye. Verilen destek dedikleri kısa çalışma ödeneğidir, işsizlik ödeneğidir. Zaten yasada var olan ve bu ücretsiz izin dayatmasındaki günde 39 liralık ödemelerdir. Ve bunların hepsi de işçiye ait olan paradan, yani işsizlik sigortası fonundan yapılmaktadır. Hazineden işçiye, emekçiye bu pandemide 10 ayı geride bıraktık. Tek bir kuruş ödenmemiştir. Diğer ailelere verilen, o da bir kez biliyorsunuz, tek bir kereye mahsus 1000 lira verildi 8 milyon aileye yaklaşık. O da sosyal yardımlaşma ve dayanışma fonundan ve İBAN dağıttılar biliyorsunuz, İBAN numarası. Biz bize yeteriz kampanyasından. Dolayısıyla devlet bütçesinden, yani hepimizin çalışarak ürettiği toplam değerden, bütçeden, milli gelirden bu pandemi sürecinde işçiye, emekçiye, emekliye, halka hiçbir destek vermemiş, sadece sermayeyi korumaya dönük politikalar hayata geçirmiştir. Böylesi bir süreçte, yani bu kadar büyük bir yoksullaşmanın, gelir kaybının olduğu, pandemiden dolayı giderlerin arttığı bir süreçte asgari ücret bir derecede de olsa bu adaletsizlikleri gidermek açısından çok temel bir sosyal politika aracıdır. O nedenle dedik ki asgari ücrette devlet taşın altına elini koysun, vergi almasın, SGK primlerini desteklesin, kesinti yükünü hazine karşılasın. Ancak böylelikle asgari ücreti bir miktar daha yükseltebiliriz ve aynı zamanda da asgari ücretin yaşanan bütün bu olumsuzlukları gidermek açısından da temel bir sosyal politika aracı olarak hayata geçirilmesi ancak böyle mümkün olur dedik. Ama ne yazık ki hükümet yine bizlerin önerilerini değerlendirmek yerine kendi sınıfsal ve siyasal tercihleri yönünde işçiyi, emekçiyi açlığa, sefalete mahkum eden bir asgari ücrete imza attı.
Evet, Arzu Hanım, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. 2021 yılı asgari ücretini yükseltmek ve insan onuruna yakışır bir düzeye getirmek için mücadeleye devam diyorum. Herkese sağlıklı iyi yıllar diliyorum ayrıca. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. 2021 yılı asgari ücretini ve asgari ücretlinin durumunu konuştuk. Konuğumuz DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'ydu. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.